Hükümet neye en az zam yaptı ise biz o zammı istiyoruz en az. Asgari ücret ortada, işçiye verilen ortada, akaryakıta yapılan zamlar ortada, vergilere yapılan zamlar ortada. Memur emeklisi ve memurlara verilen zam inanın üzerinde düşünülmeye bile gerek yok.
otuz iki yıllık öğretmenim, komik bir rakam. Ya enflasyonun böyle bir rakamlarda olduğu bir yerde bu verilen eğitimcilere verilen hak hak değil.
Aslında çok da bir şey istemiyoruz. Sadece emeğimizin karşılığını istiyoruz. İstiyoruz ki yaptığımız işin de emeğin de karşılığı görülsün, bilinsin.
En büyük sıkıntımız dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Devlet Memurları Sendika Kanunu. Onun revize olması lazım, güncellenmesi lazım. O gerçekten elimizi kolumuzu bağlıyor.
Gerçekle ilişkili olmayan e, ve memuru ezdiren teklifler. Bu anlamda biz tekrardan teklifin değerlendirilmesini ve inşallah iyi bir teklifle e, kamu işverenin tekrardan masaya güzel bir teklifle gelmesini istiyoruz.
İşçi zamlarındaki oran da orta dikkate alınca tabii onların da artırılması lazım. Memurun orada ezilmemesi lazım. İnsanlar dirsek çürütüyor. Gençliklerini veriyorlar. Dolayısıyla masanın memur senin tekliflerine kulak verip sahayı memnun edecek şekilde yeni bir teklife gelmesini bekliyoruz.
İdarecilere muhakkiklik verilip ücret verilmemesi, e, yüksek lisansı olanlara mahkeme sürekli mahkemede haklarının aranmaya itilmesi, ya bu çok zor bir şey değil. Bu yasal bir hak verilebilir. Kamuda çalışan bütün e, memurların yasal haklarının e, verilmesi lazım.
Kamu işverenin vermiş olduğu teklif memuru, emekliyi hiçe sayan, yok sayan bir teklif. Bu teklifin yeniden güncellenmesi gerekiyor.
Eğitim-Bir-Sen gereken mücadeleyi gösteriyor. Gerekirse iş bırakma eylemi de yapılabilir. Biz sonuna kadar e, genel merkezimizin aldığı kararı uygulayacağız.
Henüz süreç bitmedi. E, son süreçle birlikte e, bu teklif e, düzenlenir. Yeniden kamu çalışanını rahat ettirecek, e, rahat bir nefes aldıracak e, rakamlarla teklif bekleriz gelir.
Beklentilerin çok altında oldu tabii. Biz daha iyi şartlar bekliyorduk. Alana kadar alanlardayız.
Sunulan bir teklif değil bence. Biz sadaka istemiyoruz. Biz zam istiyoruz. Taleplerimizin karşılanmasını istiyoruz.
Hakkaniyete uygun değil, kabul edilemez bir teklif. Revize edilmesi makul, kabul edilebilir, mağduriyeti giderecek, hakkaniyete uygun bir teklif olması lazım. Son ana kadar haklı taleplerimizi şu ana kadar masada, şimdi de alanlarda taleplerimizi destekleyecek şekilde haykırıyoruz. Umarız kamu işveren heyeti talebimizi dikkate alır.